قرب شوي، قرب نيكس باي. Yallah, Bismillahirrahmanirrahim. Ben Mehmet Öncel. Mardin Savur Yenilmezköy. Ben e, yani bugünlerde çalışma yaptım. Bu koronavirüs için biz de bir şeyler icat ettik. Müslümanlık ve insanlık adına sunacağız. Parasız reklam da yapmıyoruz. Bütün insanlar bu şeylerden faydalansın. Sabah kahvaltıdan sonra dört diş sarımsak yiyecekler ve öğlen yemeğin önce gene dört diş yiyecekler ve akşam aynı aynı zaman aynı dört e, diş yiyecekler yemekten önce. Bu kullandıktan sonra sarımsağı hiç yemek sonrasında kullanmayacaklar bir saate kadar. Ezmeden öyle soyarak sarımsağı ondan sonra dişiyle ezecekler. Allah'ın izniyle bu koronavirüs için yardım edecek Allah'ın izniyle. Zaten bu dört defadır meydana çıkmış bu koronavirüsü. bin beş yüz senesinde ve bin sekiz yüz seksen ikide ve bin dokuz yüz on sekizde ve şimdi iki bin yirmide, yani siz anlayacağınız dört defa meydana gelmiştir bu koronavirüs. Onun için sarımsak yüzde yüz Allah'ın izniyle fayda olacaktır. Dediğim gibi kahvaltıdan sonra beş diş yiyilecek ve öğlen yemeği gene yemekten önce bu sefer dört diş ve akşam yemeğinden de dört diş yiyilecek. Allah'ın izniyle şifa olacak. Bütün Müslümanlara ve bütün insanlara fayda olsun inşallah. Yallah, selamun aleyküm. Evet.